Ettim. Kendime bir kötülük yaptım. Günah işledim. Ya Rabbi, beni affetmeyecek olursan, bana merhamet etmeyecek olursan, Ya Rabbi, ben hüsranda olurum diyor. Gözyaşları dökmeye başlıyor. Ağlamaya başlıyor. Bir zellesinden dolayı, küçücük bir günahından dolayı. Şöyle bir düşünelim. Kendi kendimize acaba ne kadar günahımız var? Ne kadar hatamız var? Ne kadar kabahatimiz var? Acaba günahlarımızdan dolayı ağladığımız anlar oluyor mu? Sızladığımız anlar oluyor mu? Bir zaman hacca gelmiştim. Kabe-i Muazzama'nın yanı başındaydım. O zaman bu inşaatlar yoktu. Şöyle geriye döndüm. Bir hacı efendiyi seyrettim. Şöyle bir direğe dayanmış, öyle ağlıyor, öyle gözlerinden yaşlar döküyor ki, akan yaşlar yeri ıslatıyor. Kendi kendime dedim ki, Ya Rab, eğer ki bu kulun günahlarından dolayı ağlıyorsa, kabahatlarından dolayı ağlıyorsa, ne olur bana da günahlarından dolayı ağlamayı nasip et ya Rabbi dedim. Eğer ki ağlayabildiysem, günahlarımdan dolayı gözyaşları dökebildiysem, dökebildiyseniz ne mutlu o Yüce Mevla. Eninul müznibine ehabbe ileyye min zecelil müsebbihin diyor. Bir günahkarın bir köşeye çekilip günahlarından dolayı ağlaması, sızlaması diyor. Beni tesbih eden, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber diyen, tesbih edenin tesbihinden benim yanımda diyor, daha sevgilidir, o kulumu daha çok severim diyor. Allah günahlarından dolayı ağlayan kullarından eylesin. Adem Aleyhisselatü Vesselam.